yetmiş altı İsyankar Hayalet Feat Kalpsiz Reis Darıca Arabesk Rap Hayalet Şehir'den tüm sevenlere sevgi ve selamlar. iki bin on beş. Hepsi oyunmuş, anlayamadım. Sevdan yalanmış, boşa aldandım. Şeytan bakışı, ben sevda sandım. Adına can ey diyen dil yansın.
Hepsi oyunmuş, ben anlayamadım. Her şey yalanmış, farkına vardım. En büyük aşkımdın lan sen benim, helalim dedim, alın yazımdın. Ellere gelin oldun sen kadın. Şeytan suratına ben inanmıştım. Şeytan suratlı seni melek sandım. Çıkmaza girdim ben sayende. Ulan Allahsız sevdim bir kere. Sen beni sevmedin mi lan söyle. Şimdi düşünüyorum sadece kendimi. Seni düşünmekten bıktım sevgili. Her satırımda ismini andım. İki hecesin dilimde, kahpesin kadın. İki hecesin dilimde, kahpesin kadın. Kahpesin kadın. Haydi Yavuz kardeş, bir daha.
Hepsi oyunmuş, anlayamadım. Sevdan yalanmış, boşa aldandım. Şeytan bakışı, ben sevda sandım. Adına can ey diyen dil yansın. Geçmişe bir çizgi çekmiştim, ben seni sevmiştim be yarim. Mutlu musun artık be Şennazım? Bu parça sana ait güzeli. Sevdan derinden bu küçük kalpte, sevdamı görmedin ki sen kahpe. Başkası mutlu edecek mi söyle? Bu olmadı bak, olmadı sevgili. Bilemedim ben seninle günleri, görmedin sen seven bu genci. Hepsi oyunmuş, anlayamadım. Sevdan yalanmış, boşa aldandım. Şeytan bakışı, ben sevda sandım. Adına can ey diyen dil yansın.